Mesela arkadaşlar patlarsın, sıçamazsın. Anladın mı? Yani bu tarz şeylere e, sizinle artık özen göstermeniz lazım. Eliniz kalktıysa her zaman otuz bir çekmeniz lazım demek değildir. Bu da hani bitiş pozunu da verdim sana, anladın mı Furkan? Ghost'la Irelia oynuyorum. Unuttum, daha demin Darius oynuyordum konuşma yapacağım diye. Darda Ghost kalmış. Bozmaz ama ya, çok kötü değil bence. Çok kötü mü? Bence değil. Ağır bok kokuyor. Furkan trolledi ya, motivasyon konuşması yapalım diye. Yapamam yapamam. Yeni meta Flash Ghost Irelia. Bizde de herkeste Flash Ghost var ha bu arada. Ax ya da Shen Angle'da abi. Allah ben Irelia aldım, adam Trundle aldı abi. Valla Pro hangi model bilmiyorum ya. Annem almıştı bunu, bayağıdır duruyordu bende. Arkasına bakmam lazım bir ara. Allah Trundle'a karşı arkadaşlar şurada bir şey yapacağız.
Freedom has a demanding
Bence fena bir takas yapmadık ya şu an. Adam salak potunu da kullandı. Yani adam level birini kullanıyor arkadaşlar. Dileneceğiz. İki de olacak o birazdan sanırım. Böyle bir X P'de kaçırdık gibi. W ile farmlara ama T P'm olsa çok tatlı olurmuş ya. Bu arada adam E'ye atarsa benim şuradan flash'ımı forcelayabilir. Safe oynuyorum. Ghost Irelia'yı yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Daha deminki oyun Darius oynamıştım da. Ondan kalma yani. Kar dolu kar. Aa. Kaç kaç.
When no one's around, dance.
Biliyor musun? Güzel.
Voices
Değil mi? Adam Taliyah beklemiş lan bizi burada. Arkamızdan. Adam demek ki iki saattir orada bekliyor ha. Vi sakın ölme ha. İyi öldün. İyi lan bari. Bence buna bir gank daha çıkartırız biz. Çıkartırız çıkartırız gel.
Adam ikimizi de kesse çok kötü olurdu.
I never.
Bence benim şu an burada freeze atmam lazım chatim. Burada freeze atayım ki hani o yaptığımız birebir takasın bir anlamı olsun. Bu arada V Q'yu kaçırmasaydı adamı direkt öldürecektik. V'nin hatası. O yüzden adam da bir şey yazmadı fark ettiyseniz. Benim bir arada bir vampirik almam lazım. Burada wave'i de reset e, tutmaya devam. Dipte last hit, dipte. Dipte last hit atıyoruz.
Even if they kill me, they'll still have to fight the land.
Yapamadık. Devam, buradan devam.
Push them back!
Ben ondan önce mi altı olacağım acaba ya? Evet, ben ondan önce <clears throat> altı olacağım. Tamam, burada last hit yapmam lazım şu an chatim. Şu wave'le bu wave'i birleştirip öyle bir reset almam lazım. Yoksa şimdiden pushlamaya başlarsam pushlayamam. Bekliyorum wave'in daha yaklaşmasını. Aynen, şimdi biraz daha hızlanacağız. Zoe mi geldi?
If they capture me, they'll kill me.
Bence Word. Adam wave'i de kaybetti. Gayet okey bir takas bizim için. İyi. Gayet iyi. Wave de tekrar bize dönecek. Mis. Word Papa Word. Bir tane daha. Bayağı iyi. Yani ne diyorsun var ya, keyfim yerine geldi. Bir de itemleri de çektim ya şu an. Güzel. Sakin oynadık ya. Sakin ve soğukkanlı ilerledik chatim. Oğlum saç ektirsem böyle mi olur kafam? İkimizde de ulti olsa adamın bir ultisini forcelamak istiyorum arkadaşlar. Ananı ya. Abi o ulti ne ya? War koyarım aptal herif. Freeze, freeze. Don't push, don't, don't, don't push. Don't, don't. Why um, ya da push, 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 push. Ya abi ultiyi atsam adamacağım ya. Ama ne kadar salak olduğumu gördünüz değil mi arkadaşlar?
I will not.
Ama bu da bir Panky şeyidir ya. Panky klasiğidir. İyi oyna oyna sonra gel götü aç abi. Panky klasiği aldığı avantajı rakibe geri veriyor. Let's try one more tap, no ghost skill. Trust me. Taliyah burada herhalde.
I grew up with four siblings.
Şu an bence Taliyah burada arkadaşlar. O yüzden birazcık safe oynayıp şeyi bekleyeceğim. Ghost'umu da direkt basacağım.
Never stop learning. There's always a form you don't know.
Dedim ama bak. Ben dedim trust me gel kill. Belliydi çünkü bu adamı öldüreceğimiz. Taliyah da burada. Bayağı hoş oldu biliyor musun? Kuleyi de aldık. Ben buradan bir wave daha alma ayılığı yapayım mı? Yoksa ayıp mı olur? Şuradan şuradan bir wave daha almak büyük kaşarlık bu arada ya. Ha, Trundle bota gitmiş la. Ama teleport vardır ki oraya gitmiş chatim. Teleport olmasa o kaşar oraya gitmez yani. Böyle biraz V ile bir dolaşalım ya. Tapta işim yok ya. Çok iyi. Öldü o adam. Ha, öldü, harika. Geldim lan V geldim. Yürü yürü yürü. Hadi be. Tuttum mu lan onu? Yok. Şunu alabilir miyiz? Onda ghost yok sanki ya. Öldürebiliyor mu bizimkiler? Abi bende mana yok. Burayı salalım ya, salalım. Give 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 give. Yapacak bir şey yok yani. Ya hiç gerek yok kanka. O Drake'i sen alsan ne olur, almasan ne olur oğlum. Geri zekalıyı gördünüz mü? Bu arada adam da on level olmuş olsaydı chatim, yani şu itemlere şu item adam beni döverdi. Ama adamın leveli düşüktü. O yüzden s**tim adamı. Hadi be bir. Bunun ultisi yokken ben onun bacısını... Adam da bir de tilt olmuş gibi oynuyor bence. Bunu uzuyorum. Flash atmasam da olur gibiymiş ya. Bu biraz fazla olabilir.
I have walked the ice plains and fished the river dry. The ice knows me.
<clears throat> Adamı kayıtladım. Ultisi varken büyük sıkıntı. Bu Herald'ı da aldık. Aslında benim şu an Ghost'um gelince falan biraz fight'lara mı kaysam? Ya sakın ölme kanka. Onu biz mid'e mi açtık ya o Herald'ı? Değil mi? Onu biz Herald'ı mid'e mi açsak ya? Hayra gel bakayım buraya eşşoğlu eşek.
Harm no one unless they come for your
Koy lan ultiyi. Bayağı iyi. Kaç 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 kaç. Ulan sen neyin tribindesin ya?
Remember when we danced for fun? For life.
Birileri geliyor bana sanırım.
On I or will.
Orakan on flash. Bizim de Executioner mı almamız lazım ya? Bizim bir şeyler almamız lazım sanırım ya. Böyle olmaz yani. Bu devran böyle gitmez çetin. Sigarayı bıraktım, artık sadece pro takılıyorum arkadaşlar. Hırka koyarım oğlum senin. İşte böyle pro'yu işte aldım mı eline de böyle bir trip geliyor, anladın mı? Pro tribi çok başkadır yani arkadaşlar. Alttaki çıtır kim? Ama birazcık takımla gezmem lazım sanırım. <clears throat> Takımla gezemezsek.
Peace requires two participants.
Kanka sen ne yaptın ki? Madem böyle gelip öleceksin niye dalıyorsun?
Live to
Ben buradan bu kuleyi yarmam lazım. <clears throat> Alabilir miyim ben bu kuleyi?
They thought they could tame our land.
Hard one v nine'mişim by Panky ama çok güzel bir şöyle S dodge yaptım Taliyah'ın W'ye, gördünüz mü o şeye? Zaten bir hani senin yüreğiyle paslanmazdı habi. Küçükken anladım tuvalet ne demek, sıçmayı edindim yetenek olarak. Ziyadım iki bin T L babak iyi yayınlar diyorsun. Çok teşekkür ediyorum hayatım. Sağ olasın vallahi sağ olasın. Paşa Vibes diyorcum çok sağ olasın vallahi. Hiç gerek yoktu biliyor musun? Ha, o da flash attı. Koyun mahalle kavgasına döndü ya. Paşa Vibes mahalle kavgasına döndü biliyor musun? Lak lak o bana vuruyor ben ona vuruyorum, o bana vuruyor ben ona vuruyorum böyle. Bak ne zaman Rengo Ivern. Zamanı geldi değil mi onun Haluk ya? Ama sen o potayı bir izle. Anne senin ulanın çocuğu. Ezreal'a baron çaldırmak ne, kalbinin ruhunun koyayım ya. Hüh, ciğerlerinin böbreğini dalağını geri zekalı herifi seni ya. Hakan Balamiri bu nasıl tip lan? <laughs>
Star, hear me.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Q! Ayarım onun. Baron bende olsa Quadra'ydı. Abi ya bu Ezreal'a ya abi üç yüz vuruyor adamın Q'su, nasıl çaldırıyorsun ya? Çocuğuna küfür edesim bile gelmiyor şu an arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bayağı gıcık oldum. Bakmayın böyle sakin durduğuma. Neyse promuzdan iki fırtla alalım. Değil mi? Birazcık Türkçe rap saatlerimiz de gelmiş gibi ya. Şöyle şu parçayla bir başlayalım.
Here's my dance partner.
Bak şimdi de Xayah Drake çaldı, görüyor musun oyunu?
Where they fell.
Oyunun leşliği beni kopardı kan. Ananı oğlum sana.
I carry a lot more than these gloves. This time, we'll be waiting for you.
Ha, Taliyah'da Banshee varmış. Taliyah'da Banshee olmasa orada var ya sakso çektirecektim onlara da. Olmadı. Vallahi Taliyah'da şey olsa olmasa harbi triple kill'di orası. Dur ya biraz bekleyelim şurada, gelsene.
Art is the life of magic, and that is worth dying for.
Banshee'si kırıldı abi, biz burada Allah kahretsin.
Ionia is our only hope.
Birileri geliyor mu bize?
Kills on ice. This one kills death.
Faker aman ya Rabbi. Kim bu İrelia? Kim? The Mechanical Genius by Panky. Aman ya Rabbi. Harbi oynadım ama chatim, ne diyorsunuz? Harbi oynadım yani şu oyunun üstüne bana üç tane honor vermesi lazım bu takımın arkadaşlar. Honorlara hak ettim bence. Ben öldüm ama şu an. Bak muhtemelen kaçamayacağım aslında, benim şu an kaçmayı denememem lazım. Götüm kalktı öldüm, klasik sekmez. Ben bir de mav mı alsam la? Ne diyorsunuz chat? Bana daha fazla M R lazım sanki şu an. O imza hareketi oraya tık böyle bir bıraktım yani. O hani olmazsa olmaz yani. Aa Drake al, Drake al, Drake al. Go Drake, go Drake, go Drake, go Drake. Xayah, Xayah. Fuck Baron, fuck Baron çocuğu. Abi gidip şeyi alsanıza.
Geldi. Baya, bu direkt bayağı iyi bir Drake. Şu an bizim grup olup fight yapmamız lazım bence. Ne diyorsunuz? Karlar oturdu çünkü. Guys, just let me poke. No need to all in. Trundle'ı kesebilir miyim bilmiyorum ya. Sanki kesemezmişim gibi düşünüyorum chat. Çünkü ben de hani birazcık M R yüklediğim için deneyelim, ne kaybederiz? Ya da dur ya, denemeyelim.
I plains and fished the rivers of grass.
Kesebilir beni yani.
Land knows me.
Bir sıkıntı yani. Ya abi Xayah, senin yaptığın iş mi bu oğlum? Neyin ultisi bu? Bro, what's your problem? Oğlum V girmiş lan adamlara. J var mı V'de? Yine de.
For good reason.
Hadi be.
The frost gave me life. Now
Damage yok ki Vlad'da. Vlad sen. Allah! Why, why you are going bot Xayah? Why? What's the problem? Group bro. You just need to group group up. That's it. Shit. Ya şu an bir grup yapacağız abi. Zyra ulti basacak, Vlad ulti basacak, bitecek ya oyun. Bu kadar yani olacak.
we are first love.
Gel lan gel gel gel. Kaç kaç kaç. Senin ben ruhunun kalbini. Anasını ölüyordum lan. Gitmem lazım yoksa oyun bitecek. Look map dog. Look map. You just need to look map. And Sutfu, you are playing Trundle. What do you expect? Salak çocukları size, oyunu bitir. Adam diyor ki ya dal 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 dal. Ya şu iyi bir alalım en azından. Gel abi. Oğlum takım nerede bizim? Oğlum bizim takım nerede? Buna yardım etmemiz lazım arkadaşlar.
Thousand people hanging on your every word.
Tamam kaç. Ya şunu satıp G A mi alsam chatim ya?
I make the most of it.
Ne diyorsunuz? Bir M R bot yapmam lazımdı.
Zelos.
Yürüyelim şeye. Baronu ya. Baronu sen bir çaldır ilk. Aha aha. Vur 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 vur. Baron baron. Oğlum adam iyi alıyor la. Bırak bırak onunla bitiremez oyunu. Gel gel al al. Baronu çaldırırsak oyunun anası. Onu söyleyeyim size. Al bunu. Oyna oyna oyna. Oynayalım abi. Niye kaçıyoruz? Oğlum niye kaçıyoruz? Niye niye? Oyna. Bu adamların diğer yarısı nerede? Vura vura. Tamam. Ha bu bu bu. Trundle'ın base'ini boz. Trundle'ın base'ini boz ki ben inhibitörleri alayım. Oyun bitmez mi ya ben tanklasa? Onu alamayız ki, o kulenin canı dolmuştur. Tamam çık abi. Benim ayakkabıyı da acil M R botu yapmam lazım çitim. Başka türlü olmaz yani. Bir pot daha aldım. Tamam, flash'ım ghost'um var, tehlikeyim. Şu an tehlikeyim. Tamam sen gel al, sen gel al. Ben full build'im zaten. Sen ne yapıyorsun ya? Abi sen ciddi misin ya? Değil. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yalnız biz burada oynadık ya. Gel gel. Xayah Xayah. Gel oğlum. Xayah gelsene. Şerefsiz. Oro bir Q atıp yaklaşsam var ya yetecek de işte. Tamam, bitti oyun ya. Bayağı iyi oynadım biliyor musun? İyi pozisyon aldım değil mi Gayem? Beh. S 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 S. Birer like, birer abone YouTube'um, görüşürüz. Panky'nin oynadığı en iyi İrelia oyunu. Özgür başlık hazır.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Özgür'ün başlık hazır. Panky'nin oynadığı en iyi İrelia oyunu diye. Tamam mı? Bak sana abi başlığı da hazırladım Özgürcüğüm. Al başlığı, devam et şekli, anladın mı? Başlığınız bile hazır ya. Özgür'üm sen ne anlatıyorsun ya? Yayının saatine altı yedi saat ekleyen İrelia şekli. Yaş geçiyor ama abinizin İrelia'sı asla eskimiyor. Yaş yirmi sekiz ama ve lakin İrelia'mız hala harika.